Eyvallah.
Sellenin porsiyonu ne kadar?
95.
95.
Bunun porsiyon ne kadar?
Sen kaç para verdin abi şimdi?
220.
200, o zaman 110 lira. Kebabın, bak şu bizim yediğimiz kaburgaydı işte.
Ayran da var ya.
Ya.
Ben bilmiyorum.
Kebapçı Hacı'ya geldik.
Benim üzerimden Benim üzerimden şey kazanmam
Yağlı tarafından. Ya. <laughs> Kebapçı Hacı da ne? Kaburga tarafından diyeceğiz. Orijinal tarafından bakalım. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Açık ayran. Teşekkür ederim. Tamam.
Yiyebilir miyim?
Çekiyorum. Atacağım YouTube'a. <clears throat> Bu şey değil mi? Kaburga tarafından. Kaburga tarafından değil mi bu? Tamam. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Yiyebilir miyim?
Başla baba. Bismillahirrahmanirrahim.
Niyet ettim Allah rızası için. Hacı dayının orada kebap yemeye. Soğanlarımız düşüyor olmamış.
Denizli'ye gelip de kebap yemedik demeyin. Biz buradayız ama binde bir geliyoruz işte.